Merhaba, ben topluluk yöneticisi PlumFairy. Sizlerle bugün hizmetkar sistemini işliyor olacağız. Yanımızda Gusso var.
Merhaba.
Avrupa sunucusunda daha önce oynamıştın değil mi sen Battle of the Immortals'da?
Evet, evet, Avrupa sunucusunda oynamıştım. İlk önce kendimi tanıtayım istersen. Ee, ben Gusso. İlk önce Zombiak ekibiyle başladım Joygame'de. Ee, şimdi de Electronic Arts ve Big Point oyunlarına bakıyorum. Ee, Joygame'e başlamadan önce B O I'yi, e, yani Joygame'e başlamadan önce oynuyordum B O I'yi. Bayağı uzun süreden beri oyuncusuyum ve e, çok heyecanlı oynuyordum gerçekten. Şimdi buraya geldikten sonra bu oyunun Joygame'e geleceğini duydum ve beni de heyecanlandırdı bu konu. İnşallah e, çok güzel bir oyunla birlikte Joygame'de olacağız hep birlikte.
Umuyoruz. Ee, bugün on başlığa ayırdık hizmetkar sistemini sizler için. Bayağı da bir e, Gusso çalışmış <laughs> açıkçası.
Evet.
Hemen o zaman başlayalım. Ee, birinci özelliğiyle hizmetkar sisteminin. İlk olarak türler var.
Evet, şimdi e, türler var. E, bu türleri iki farklı şekilde e, görebiliriz. İki farklı şekilde ayırabiliriz. Birincisi fiziksel olan, ikincisi ise büyü hasarı veren hizmetkarlar. E, şimdi bunu nasıl ayırıyoruz? İlk önce tabii oyun çok kapsamlı olduğu için iki farklı açısı var. Ee, yani çok kapsamlı. Gerçekten böyle bir gerçek hayatta e, bir, bir şey yaşıyormuşsun gibi oynuyorsun. O yüzden bütün e, duygular, durumlar, e, bütün yaşanılan gerçek hayatta ne varsa oyun içinde de aslında bir şekilde entegre olmuş durumda. Baktığın zaman işte dayanıklılık, zeka, canlılık, çeviklik ve ruh olarak ayırabiliyoruz. Bu e, iki türdeki özellik olarak, istatistik olarak bakarsak. Dayanıklılığı fazla olan hizmetkarın fiziksel hasarı güçlü oluyor. Zekası yüksek olanın büyü gücü yüksek oluyor. Çevikliği yüksek olanın sakınması fazla oluyor. Canlılığı fazlaysa ise yaşam puanı fazla oluyor. İşte ruhu fazlaysa da büyü puanı daha fazla oluyor. Tabii bu farklı farklı özelliklerin farklı farklı e, yararları ve zararları var. Yani nereye kullandığına göre bu değişiyor.
Hı hı.
Ee, siz de eğer oyun geldiğinde hizmetkar seçimi yapacağınız zaman e, bu özellikleri göz önünde bulundurarak e, hizmetkar seçiminizi yapmanız gerekiyor. Örnek vermek gerekirse e, tank sınıfı oynayan oyuncularımızın çeviklik ve ruh puanı eklendiğinde e, Canlılığı türündeki biraz daha hani canlılık türünü arttırması gerekiyor. Savaşçı olduğu için daha güçlü olması gerekiyor. E, daha fazla can puanı olmaması, olması gerekiyor. E, bu yüzden canlılık türündeki hizmetkarları tercih etmeleri gibi e, bu, bu şekilde seçimlerini yapmaları gerekiyor.
Yani ekstra olarak hangi özelliğe sahip olmak istiyorlarsa aslında hizmetkarlarını da o özellikten seçmeleri gerekiyor diyebiliriz mesela.
E, Aynen öyle, aynen öyle. Yani e, hangi taraflarını eksik görüyorlarsa veya hangi taraflarını yükseltmek istiyorlarsa ona göre hizmetkar seçimlerini yapmaları gerekiyor. E, böyle bir durum var.
O zaman hemen e, ikinci özelliğe geçelim. Bu da hizmetkarların e, niteliğiyle ilgili. Tabii nedir bu? Nitelik.
Evet, e, nitelik dediğimiz zaman bu da gerçek, şimdi gerçek hayatla e, yine bağlantılı olarak oyun içinde entegre edilmiş bir şey. Bu sizin hizmetkarınıza eklediğiniz puanlarla ilgili bir özellik durumu. İşte ne yapıyorsunuz? Toplamda kaç dayanıklılık yaptınız? Zeka, canlılık, çeviklik e, ve ruh puanı eklediğinize göre bu nitelikleriniz e, aynı oranda artıyor ve size tabii ki daha e, çok avantaj sağlıyor. E, memnun değilseniz burada şöyle bir özellik var. Şimdi e, oyuna yeni başlıyorsunuz. E, bazı şeyleri her oyunda bu geçerlidir. Sadece bu için değil. Bazı şeyleri bilip bilmeden yapıyorsunuz. Belki bu e, doğru oluyor, belki de yanlış oluyor. Siz oyunda daha çok tecrübelendikçe e, doğru veya yanlış yaptığınızı algılayabiliyorsunuz. Yanlış yaptığınızda boi ile şöyle bir özellik var. Rebirth Stone diye bir e, eşya var. E, buradan siz eğer memnun değilseniz veya daha farklı bir özellik yapmak istiyorsanız hizmetkarınızın bütün puanlarını sıfırlayabiliyorsunuz. Bu gerçekten e, güzel bir özellik.
Yeniden doğuş taşı olacak sanırım adı.
Evet, Rebirth Stone, evet, yeniden doğuş taşı olarak e, oyunumuzda bulunacaktır.
Evet, güzel bir özellik.
Muhtemelen.
E, hizmetkarlarımızın böylece hem puanlarını sıfırlayabileceğiz hem de kendi isteğimize göre şekillendirebileceğiz diyebiliriz.
Evet,
Bir de e, benim e, çok e, bana ilginç gelen daha doğrusu bir özge- özellik, her hizmetkarın bir duygusu var.
evet. Yani şimdi daha deminden oy- e, başından beri söylüyorum, böyle oyun hayatla hayatla alakalı çok entegre edilmiş bir şey. Hizmetkar e, sizin yanınızda olan e, bir şey. Hayatta da bu olabilir. İşte hani her şeyi yapabilirsin buna. İşte bir evcil hayvanın bile olabilir. Onun bile duyguları, işte e, düşünceleri var. Fazla bağırırsan ağlarlar falan böyle, işte kızarsan bir daha sana işte küserler falan böyle. E, tabii ki bu da oyunun ayrı bir yönü.
Hizmetlerin, hizmetkarların e, sahip olduğu duygusal özellikler onlara ekstra yetenekler sağlıyor. Bu ekstra yetenekler arasında ne var? İşte mesela yaramazsa daha çok hırçın oluyor, atağı artıyor. İşte ciddiyse saldırılardan daha kolay kaçıyor. E, orada bir ciddiyeti var işte ve saldırılardan daha kolay kaçabiliyor. İşte mesela korkaksa büyülere karşı daha dirençli olabiliyor. Bunlar gibi özellikler var. E, farklı farklı duygu özellikleri var. Bu da oyuna heyecan getiren, işte hizmetkarlara heyecan getiren farklı bir boyut duygularda.
Çok gerçekten enteresan bir özellik.
Evet.
E, dördüncü başlığımızda hizmetkarın gelişmesi, gelişimi.
Hı hı.
Bu da çok de-, değişik bir, e, konu. Hatta tartışmalı olduğunu okumuştum ben birçok yerde.
Evet. Ee, şimdi daha demin de söylediğimiz gibi siz oyuna başlıyorsunuz. Bu gelişme e, olayıyla birlikte aslında siz de oyun içinde, oyun içinde o kadar çok içerik var ki siz de oyunu oynarken e, bir şekilde gelişiyorsunuz. O gelişmeyle birlikte bazı şeylerin e, işte ne kadar doğru ne kadar yanlış olduğunu görebiliyoruz diyoruz. E, bu gelişme sistemi aslında oyunda oyuncuların e, ilerledikçe daha iyi öğrenebileceği, daha iyi farkına verilebileceği, varabileceği bir durum. E, ama tabii işte burada Rebirth, yeniden doğuş taşı e, kullanılarak e, iyi bir gelişim puanı ve duygusal özellikler, nitelik puanları gibi hepsini birlikte yeniden böyle bir revize edip e, o gelişime, kendi gelişiminize e, hizmetkarınızın da gelişimini etkileyip, e, ek- ekleyip e, bir şekilde ortaya güzel bir şey çıkartıyorsunuz.
Bu özellik sanırım, e, sayılabilecek bütün özelliklerin biraz da kombinasyonuyla da alakalı olsa gerek.
Evet, evet, evet. Yani bu biraz önce saydığımız üç e, özelliğin bir şekilde kombinasyonu ve geliştirilmesiyle alakalı, daha iyi nasıl yere getirebilmesiyle alakalı bir şey.
Bu, e, beşinci başlık da gayet de enteresan.
Evet.
Nasıl evcil hayvanlarınızın, e, yavruları oluyorsa burada, e, hizmetkarlarınızın da yavruları oluyor.
<laughs> Evet, evet.
E, birleştirme özelliği.
Evet, birleştirme özelliği de e, gerçekten insan doğasıyla ve bizim yaşadığımız doğayla alakalı. E, baktığımız zaman yine hayatla birlikte entegre bir şekilde oyuna entegre edilmiş bir şey. E, hizmetkarlarınızın e, çocukları olması gibi bir şey düşünebiliriz bu birleştirmeyi. Ne oluyor? E, tabii işte bir tarafın hizmetkarın e, dişi olması gerekiyor, bir tarafının erkek olması gerekiyor bu birleşmenin geçmesi için.
Tabii, tabii ki.
İşte ilk birleşmede en az elli seviyede olmanız gerekiyor. İkinci birleşmede ise en az yetmiş seviyede olmanız gerekiyor. İşte bir dişi olacak, bir de erkek olacak ve e, Bunun, bu birleşmenin gerçekleşmesi için sadakat puanlarının tam olması gerekiyor. E, yani yüz puan olması gerekiyor. E, bundan sonra da işte şey, e, Rainbow Valley, yani Gökkuşağı Vadisi'nde e, bu konuda hizmet veren bir tüccar var.
Vadisi.
Onunla konuştuktan sonra e, bütün işlemleri tamamlayıp bu birleştirmeyi gerçekleştiriyorsunuz. Tabii bu oyunun biraz daha ilerleyen e, seviyelerinde oluyor.
Evet, seviye.
Zaten oyuncularımız o seviyeye geldiğinde bütün bunların farkında olacak şekilde e, donanmış olacaklardır muhtemelen. Ama tabii bu birleştirme olayı gerçekten ayrı bir zevk. Yani ellinci seviyeye kadar onun heyecanıyla oynuyorsun.
Çok heyecan verici.
ellinci seviyede onu yaptığın zaman gerçekten böyle bir gururun tatmin oluyor. O yüzden e, pes etmeden bunu beklemelerini ben tavsiye ediyorum oyuncularımıza.
Denemek <laughs> lazım. Evet.
Joygame.